Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün A Y T sekiz denemesini çözmeye çalışacağız. Evet, A Y T sekiz denemesine baktığımızda D orbitalinin türü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır sorusu. D orbitali arkadaşlar, L'si iki olan orbital türümüzdür. En fazla on tane D olduğuna göre D'de beş tane ne var gençler? beş tane e, orbital var. Bu beş tane orbitalde maksimum ikişer elektrondan toplam on elektron vardır. O zaman on tane elektron alabilir. Doğru. Tüm enerji düzeylerinde bulunur. Yanlış. L iki olduğuna göre, L eşittir N eksi bir olduğuna göre L'nin iki olabilmesi için N'in üç olması lazım. Yani D orbitalleri üçüncü enerji düzeyi ile beraber başlar. Nedir arkadaşlar bu? Yanlıştır. Enerjileri aynı enerji düzeyinde bulunan P'den, yani diyor ki üç P ile üç D'yi kıyasla diyor. Bakın enerjileri eşit üç üç, enerji düzeyleri eşit üç üç ama enerjileri N L toplamıydı. Bunun dört, bunun beş. O zaman üç D nedir? Daha büyüktür. O zaman bu doğru. Açısal momentum kuantum sayısı yani L'si ikidir. Doğrudur. beş tane eşit orbital bulunur. Doğru. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane orbital var. Bu beş orbitalinde enerji düzeyleri nedir? Birbirine eşittir. Bir sonraki sorumuza bakacak olursak arkadaşlar. Periyodik cetvelle ilgili bir soru. Aynı e, periyodik cetvelin A grubunda bulunan X, Y, Z elementlerinin iyonlaşma enerjisi tabloda verilmiş diyor. Buna göre hangisi yalandır diyor. Yalan arıyoruz arkadaşlar. Diyor ki burada ne yapıyorduk? Zıplamanın olduğu yere bakıyorduk. Zıplama nerede var arkadaşlar? Burada. Şurada bakın. Kaç kat? En az dört ve dört üzeri kat. O zaman X iki A. Burada bakıyorum katlanma nerede arkadaşlar? Şurada. Y bir A. Şurada nerede katlanma arkadaşlar? Şurada. Kaç A? iki A. O zaman üçü de S bloğunda bulunur. E, bir A ve iki A grupları nedir? S bloğu elementleridir. Doğru. Değerlik elektron sayısı en küçük olan Y'dir. E, bir A olduğuna göre değerlik elektron sayısı kaçtır? birdir. Y ve X ve Z'nin X ve Z ikisi de iki A'da, ikisi de iki A'da olduğu için kimyasal özellikleri nedir? Benzerdir. Diğer şıklarına bakalım arkadaşlar. Diğer şıkları üçü de küresel simetri gösterir. E, bir A S bir ile biter. iki A'lar S iki ile biter. İkisi de yarı dolu ve tam doludur. Küresel simetri özellik gösterir. Arkadaşlar X ve Z aynı grupta. Grubu çizdim arkadaşlar. Grupta nedir? Yukarıdan aşağıya doğru indikçe iyonlaşma enerjisi azalır. İyonlaşma enerjisi az olan aşağıda olacak. Yani Z aşağıda, X yukarıda. Aşağıya doğru metalik aktiflik ne olur? Artar. Çünkü çap büyüyor. O zaman Z X'ten daha aktif bir metaldir. E, X'in metalik aktifliği Z'den büyüktür diyor. Yalan. Bir sonraki sorumuza bakalım gençler. Bir sonraki sorumuza baktığımızda ise Bir sonraki sorumuz gazların karışımı ile ilgili. Burada boş bir elastik balon var bakın burada. Elastik balonun özelliği nedir? İçteki basınç dıştaki basınca eşit. E, boş olduğu için bir basıncı yok. Sonra musluk açılıyor. Musluk açıldıktan sonra gençler, musluk açılıyor. Musluk açıldıktan sonra bize reaksiyon gerçekleşiyor. Şuradan kalemin rengini seçelim arkadaşlar. Ee, kalemin rengini seçelim. Ne renk seçelim? Seçemedik. Neyse. Ha, şuradaymış kalem rengi. Bir dakika. Ha. Şuradan kalemimizin rengini seçelim. Kırmızı diye. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. N iki demiş değil mi? N iki, N iki arkadaşlar N iki değil mi? Ne yapıyor? Kaç mol yapıyor? beş A T M, üç litre P V eşittir N R T ile hatırlayın. P V N R T dediğimizde T sabit, R sabit, P V çarpı mol sayısı veriyor. O zaman burada on beş. Kim bu? N iki. Bakın başlangıç, değişim, sonuç diyelim. Denge reaksiyon değil bu. Başlangıç, değişim, sonuç dedim. Başlangıçta bundan on beş var. Bundan neon, soy gaz hiçbir şeye katılmıyor. O iki var. Kaç? yirmi. Gençler bundan var mı? Yok. Şimdi burada yirmi litrenin hepsini kullandım. Bakın hangisinin biteceğini belirliyorum. Tam verimle diyor. Bakın tam verimle diyor. Maddelerden biri bitecek. yirmi bitti. beşe iki olduğuna göre yirmiye sekiz kullandım. Burası ikiye iki olduğuna göre burada da sekiz mol oluştu. Sistem sonuca baktım. Bu bitti. Bundan yedi mol arttı. Bundan sekiz mol arttı. Dikkat, artık burada elastik balon olduğuna göre buradaki bütün musluklar açılınca sistemin son basıncı ne olacak? bir A T M. O zaman P son çarpı V son eşittir N son dedim. E, dış basıncımız bir A T M eşit olacak. V sonu bilmiyorum. N sonumuz kaç oldu? Bak. yedi mol buradan arttı. N iki. sekiz mol oluştu. on beş mol. E, altı molde bakın şurada hiçbir reaksiyona girmeyen N var. Toplam ne oldu? yirmi bir mol oldu. V son buradan ne geldi arkadaşlar? yirmi bir geldi. Yani şu sistemin son basıncı kaç olacakmış? yirmi bir. E yirmi bir olacağına göre üç, beş, beş de burası on. Toplam onu burada olduğuna göre şunun hacmi ne olacak? on bir litre olacak. Yani şıklarımızda on bir varsa ki bakıyorum Ceyhan'da var. O zaman on biri ne yapacağım? İşaretleyeceğim. Bir sonraki soru arkadaşlar. Bir sonraki soru kaynama noktası yükselmesi ve düşmesiyle ilgili bir soru. Şimdi buraya baktığımızda, bu soruya baktığımızda gençler iki molar K C L varmış elimde. Şimdi iki molar K C L içerisindeki iyon derişimiyle kaynama noktası ya da kaynamaya başlama sıcaklığı doğru orantılıydı. iki iyon olduğuna göre bunun içindeki toplam iyon derişimi dört molar oldu. O zaman şunu diyeceğim. dört molar kaynama noktasını ne kadar yükseltmiş? iki A. Cepte dursun. Şimdi bu ikisini karıştırdığımda yani K C L çözeltisiyle eşit hacimde A L C L üçü karıştırdıktan sonra kaynama noktası kaç olur? Şimdi benim elimde iki molar K C L var.
Ve bunu dört molarlık A L C L üç ile eşit hacimde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra iyon derişimi ne olur bunu hesaplıyorum. Eşit hacimde, nerede o? Şurada. Eşit hacimde karıştırıldığı için başlangıç molariteleri yarıya indi. bir molar, yarıya indi kaç molar? iki molar. O zaman burası iki molar, burası sekiz molar. Toplam kaç molar oldu? on molar. E on molar nedir diyorum? Buradan içler dışlar yaptığımda ne geldi gençler? beş A geldi. Yani kaynama noktası beş A yükselecek. yüz artı beş A olacak. Var mı sorusu olan? Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzla. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar çözünürlük hesaplamaları ile ilgili bir soru. Çözünürlük hesaplamaları ile ilgili sorumuza baktığımızda ise çözünürlük hesaplamaları ile ilgili sorumuza baktığımızda ise gençler hemen şöyle biraz daha büyütelim bir tık. Bir tık küçültelim. Allah, bir tık küçültemiyoruz. yirmi beş oldu. Yazamıyor muyum? Yazamıyorum. Güzel. Neyse şöyle yapalım şimdilik. Ee, arkadaşlar ne diyor? Böyle bir sorumuz var. Çözünürlük grafiği. Elimizde hatırlayalım. dört yüz gram e, var. yüz elli gram ne var arkadaşlar? X var. Şimdi burada şunu yapacağız gençler. Suyun yüzde yetmiş beşini buharlaştıracağız. Ne diyor? Suyun yüzde yetmiş beşini buharlaştır diyor. Suyun yüzde yetmiş beşini buharlaştırırsam arkadaşlar dört yüz gramın yüzde yetmiş beşi yüz gram su kaldı. Yani benim elimde yüz gram su var. E ne diyor? Bir de sıcaklığı kırk beş dereceye getir. E bir de sıcaklığı kırk beş dereceye getirdim. O zaman yüz gram suda kırk beş derecede ne kadar çözebiliyorum? yetmiş. Maksimum. E benim elimde yüz elli vardı. O zaman seksen gramı ne olur arkadaşlar? Çöker. Bu kadar basit. Yani şıklarda seksen varsa işaretleyeceğim. Bakıyorum arkadaşlar seksen mevcut. İşaretle gitsin. Bir sonraki soru. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Kimyasal reaksiyonlarda hızla ilgili bir soru. Hız sorusu. Tek basamakta gerçekleşen önümüzde bir reaksiyon var. Tek basamakta gerçekleştiğine göre tepkime hızı eşittir. K çarpı x ikinin derişimi çarpı y ikinin derişiminin karesi. Şimdi birçoğu buradaki üç mol y'ye ona buna takılır. Arkadaşlar üç mol y ile m ile işiniz yok. Çünkü kabın hacmi değişmiyor. Ne oluyor? Sabit sıcaklıkta sadece on altı gram x iki ekliyorum ve, ve hız üç katına çıkıyor. Şimdi gençler bu sabit çünkü buna bir işlem yapmıyorsun. Peki sen bunun arkadaşlar hızını üç katına çıkartıyorsan X'e etki yaptığında o zaman X'in derişimini kaç katına çıkartmış olursun? üç katına. E, hacim değişmediğine göre demek ki mol sayısını üç katına çıkartıyorsun. O zaman sıfır virgül beş olan X'in mol sayısı sıfır virgül yetmiş beş mole çıkartıyorsun. sıfır virgül yetmiş beş mole çıkartman ne demek? Demek ki sıfır virgül beş mol sıfır virgül beş mol ne ekliyorsun demek? X iki. E peki sıfır virgül beş mol X iki kaç grammış arkadaşlar? on altı. E bir mol X iki kaçtır? otuz iki. Bak dikkat et. Tutup otuz iki işaretlersen yine gümlersin. Niye? Sana X'in atom kütlesini soruyor. E, X iki gazı diyor arkadaşlar. otuz iki ise X'in atom kütlesi nedir? on altıdır. Var mı anlaşılmayan yer? Çok basit ve temiz bir ne sorusu arkadaşlar? Ee, gaz sorusu, şey, hız sorusu. Yukarıdaki soruya geçmeden hemen şurada sekizinci soru burada. Önümdeyken sekizinci soruyu çözeyim. Sırası önemli değil. Yoğunluğu dört. yüzde dörtlük demiş. E o zaman arkadaşlar molarite eşittir D çarpı yüzde çarpı on bölü M A. M A'da kaç? kırk. Çarp çarp götürdüm. Molarite ne geldi? dört. E deriştirme seyretme sorusu. yüz mililitresine diyor. dört çarpı yüz mililitre eşittir. M iki çarpı üç yüz mililitre su ekliyorum. yüzde vardı. dört yüz mililitre. M iki buradan ne geldi arkadaşlar? bir molar. E O H bire bir olduğu için O H'ın molaritesi de bir. E, P O H eşittir eksi logaritma birden. P O H kaç geldi? sıfır. E, bana neyi soruyor? pH'ı soruyor. E, yirmi beş derecede pH ile pOH'ın toplamı on dörttü. O zaman ne diyeceğiz? pH'ımız on dört diyeceğiz. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz hemen seri bir şekilde seri bir şekilde bir sonraki sorumuzu çözelim. Ne diyor burada arkadaşlar? Potansiyel enerji grafiği verilmiş. Bu potansiyel enerji grafiklerinde ne yapıyorduk? bir. İleri yönde aktivasyon enerjimiz kaç? doksan. E A ileri. Aynı zamanda bu E A ileri veya ne demekti? E A demekti. İkisi de doksan. Geri yönde aktivasyon enerjisi başlangıçtan buraya kadar nedir arkadaşlar? E A geri altmış. Aktifleşmiş kompleks en tepeydi. Aktifleşmiş kompleks kaçtır arkadaşlar? yüz ondur. E, delta şu aradaki farktı. A arttığına göre A artı nedir arkadaşlar? otuzdur. Artı otuz yani endotermiktir. Endotermik tepkimelerde düşük sıcaklıkta düşük olan, düşük sıcaklıkta, düşük sıcaklıkta giren, yüksek sıcaklıkta, yüksek sıcaklıkta nedir? Ürün kararlıdır. Mak minimum enerji eğilim. Bakın minimum enerji nerede? Girenlerde. O zaman minimum enerji eğilim nedir? Girenlere. Şimdi sorulara bakalım arkadaşlar. Neler soruyor grafiğimize göre? İleri aktivasyon enerjisi doksan doğru. Aktifleşmiş kompleks enerjisi yüz on doğru. Tepkimenin delta H'ı otuz doğru. Düşük sıcaklıklarda A B bileşiği daha kararlı. Demin söyledi Ahmet Hoca. Düşükte düşük, yüksekte yüksek. E, düşük sıcaklık diyorsa girenler yani A B daha kararlıdır.
Doğrudur. Minimum enerji eğilim. Minimum enerji nerede arkadaşlar? Girenlerde. O zaman minimum enerji eğilim nedir arkadaşlarım? Girenleredir. Var mı anlaşılmayan bir yer? Bir sonraki hemen testimize, sorumuza geçelim. Dokuzuncu soru. Dengeye arkadaşlar etkeden faktörlerde yalancı denge ile ilgili bir soru. Yalancı denge ile ilgili bir soru arkadaşlar. Bunların hemen molaritelerini yazalım söylenenleri. üç mol S O iki demiş. iki mol N O iki demiş. bir mol S O üç demiş. iki mol N O demiş. Buradan Q'yu bulacak olursam Q eşittir. Q eşittir. Nedir? üç çarpı iki bölü iki çarpı birden. Ne geldi Q? üç geldi. E K C'ye dokuz dediğine göre K C nedir arkadaşlar? Q'dan büyüktür. Sistem dengede, dengede değildir. Sistemin dengeye gelmesi için Q eşittir ürünler bölü girenlerdir. Sistemin dengeye gelmesi için Q'nun artması lazım. Ürünlerin artıp girenlerin azalması lazım. Yani tepkimenin nereye çalışması lazım? Ürünlere. Ürünlere çalışırsa sistem dengededir. Yalan. S O üçün derişimi bir molden büyük olur diyor. Yanlış. E, denge ürünlere çalışıyorsa S O üçün mol sayısı birden küçük olur. Çünkü o ne olacak? bir azalacak. Devam edelim. Ne diyor arkadaşlar? E, denge sabiti K C değeri artar. Hayır, K C'yi değiştiren tek etki nedir? Sıcaklıktır. N O ikinin mol sayısı artar. Doğru, N O iki ürünlerde olduğu için mol sayısı ne olur? Artar. O zaman nedir arkadaşlar? D doğrudur. K P K C nedir? Eşittir. Neden? K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N. Delta N'e bakarsanız arkadaşlar sıfır çıkıyor. Delta N sıfır çıktığı için K P K C ne olur arkadaşlarım? Eşit olur. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. onuncu sorumuz. onuncu soruda diyor ki ne gençler? onuncu soruda diyor ki şimdi elimizde gençler elimizde on üzeri eksi üç molar, dikkat et, on üzeri eksi üç molar yüz mililitre. Yani on üzeri eksi üç eşittir M bölü sıfır birden on üzeri eksi dört mol ne var elimizde arkadaşlar? P B F iki var. Ama doygun değil. Nereden anlıyorum? Çünkü doygun olması için bu kadar daha mol ekliyorum. Ben size ne demiştim? K Ç Ç doymuş çözeltiler için yazılır. O zaman doygun çözeltinin molaritesini hesaplıyorum. Molarite eşittir iki çarpı on üzeri eksi dört oldu. on üzeri eksi dört mol bu. on üzeri eksi dört de ben ekledim. iki çarpı on üzeri eksi dört mol. Bölü hacim değişmedi. sıfır bir. E, molarite eşittir iki çarpı on üzeri eksi üç molar. Bu ne? Doymuş çözeltinin yani P B F ikinin molaritesi. P B F ikinin molaritesini yazarsam P B artı iki artı iki tane F eksi iki çarpı on üzeri eksi üç, iki çarpı on üzeri eksi üç, dört çarpı on üzeri eksi üç. K Ç Ç buradan ne geldi? iki çarpı on üzeri eksi üç. Değil mi arkadaşlar? Çarpı dört çarpı on üzeri eksi üçün karesi. Buradan da K Ç Ç ne gelir? otuz iki çarpı on üzeri eksi otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz geldi. Doğru mu?
Şey otuz e, ne geldi? otuz iki. Doğru mu yaptık arkadaşlar? Tabii otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz geldi. Ee, arkadaşlar otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz geldi. E, sonra arkadaşlar burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? E, K Ç Ç'yi bulacağız. K Ç Ç'yi bulmak için de ne yapmamız lazım arkadaşlar? K Ç Ç'yi bulmak için de şunu yapacağız. Şimdi alacağız bu P B F ikiyi bu sefer. P B F ikiyi daha önceden hazırlanmış olan K F'ye atacağız değil mi? K F'de ne olacak arkadaşlarım? K artı artı F eksi diye iyonlarını ayrışacak. sıfır virgül sıfır bir pardon sıfır birmiş. sıfır bir sıfır bir sıfır bir oldu. P B F iki iyonlarını ayrıştırdım. P B artı iki artı iki tane F eksi. Buraya S, S, iki S dedim. E, Arkadaşlar K Ç Ç'yi değiştiren tek etki sıcaklıktı. Yani otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz eşittir. K çarpı K çarpı e, bakıyorum otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz e, S çarpı özür dilerim, S çarpı e, sıfır bir artı iki S'in neyi karesi. iki S çok küçük olduğu için salladım. S buradan ne geldi? otuz iki çarpı on üzeri eksi yedi. Büyük ihtimalle şıklarda bu yoktur. Ne vardır? üç nokta iki çarpı on üzeri eksi altı vardır. O da ne demektir arkadaşlar? Ceyhan'dır. üç virgül iki çarpı on üzeri eksi altı. Var mı anlaşılmayan bir yer? Soru soruyor. Gençler bir sonraki sorumuz basit bir e, nedir? Pil sorusudur. Burada anotu ve katotu belirleyip net tepkimeyi yazacağım. Burada anotu ve katotu belirledikten sonra net tepkimeyi yazınca burada pil potansiyeli büyük olan C R, yani bu taraf anot, bu taraf nedir arkadaşlar? Katottur. Şimdi net tepkimeyi yazdığımızda ne olacaktır net tepkime? Nikel indirgenci iki, nikel artı iki artı C R katısı eşittir. Denge tepkimesidir. C R artı iki artı nikel katısına dönüşecektir. Bu da aqua'da. Pil potansiyeli de E pilde ne olacaktır arkadaşlar? sıfır elli olacaktır. Şimdi dikkat. Soruda bana neler soruyor? Soruda bana neler soruyor? bir. C R piline saf su eklenirse, C R piline yani şuraya saf su ekleyeceğim. Saf su eklersem molarite eşittir M bölü V. Bunun mol sayısı değişmedi. Hacim arttı, molarite azaldı. Kimin molaritesi? C R artı ikinin. C R artı ikinin molaritesi azalırsa denge ürünlere kayar. Ürünlere kayarsa pil potansiyeli artar. Bu doğru. İkinciye bakalım. İkinci yargı ne diyor? İkinci yargı arkadaşlar sıcaklık artarsa diyor. E, pil tepkimeleri egzotermik değil miydi gençler? Pil tepkimeleri egzotermik olduğuna göre ısı burada. Isı burada olduğuna göre sıcaklık artar. Denge girenlere çalışır. Girenlere çalıştığı için pil potansiyeli ne olur? Azalır. Bakalım Bursa ne diyor? Evet, pil potansiyeli artarsa sıcaklık, pil, e, sıcaklık artarsa pil potansiyeli azalır diyor.
Elektrotlara yapılan hiçbir değişme katı olduğu için dengeyi etkilemiyordu. Pil potansiyeli değişmez. Doğrudur. C R yarı piline e, N A iki S ekliyoruz. Bakın C R yarı piline. C R nerede? Şurada. Bu C R piline N A iki S eklersem şurada bana bilgi vermiş sorunun altında. C R S çöker diye. O zaman bunun içine N A iki S eklerseniz Na artı S eksi iki olur. Buradaki C R artı iki ile S eksi iki çöker. Molarite eşittir M bölü V. Katı eklediğim için hacim değişmez. Mol sayısı azalır, molarite azalır. Kimin? C R artı ikinin. E, C R artı ikinin molaritesi azalırsa denge ürünlere kayar. Ürünlere kayarsa pil potansiyeli ne olur? Artar. E burada pil potansiyeli azalır demiş. Yalan. Bakın unutmayın, denge tepkimesidir piller. Dengeyi bozucu bir etki yapıldığında ürünlere çalışırsa pil potansiyeli artar. Girenlere çalışırsa pil potansiyeli azalır. Son olarak arkadaşlar, son olarak nikel kabına Ni N O üç ekliyorum. Ni N O üç iki eklediğime göre burada Ni artı derişimi artar. Molarite eşittir M bölü V. Katı eklediğim için hacim değişmeyecek. Mol sayısı artacak. Molarite artacak. Kimin molaritesi? Ni artı ikinin. Ni artı ikinin molaritesi artarsa denge ürünlere çalışır. Ürünlere çalışırsa pil potansiyeli ne olur? Pil potansiyeli ne olur? Artar. Edirne doğru. Bir sonraki sorumuza geçelim. on ikinci soru. on ikinci sorumuz arkadaşlar basit bir ne hesaplaması? Elektroliz hesaplaması. Şimdi elimizde X artı X C L N varmış. Burada X artı N artı N tane elektronla neye indirgendi? X katısına. Ne kadar X katısı toplanmış? sıfır virgül üç mol. Ben buradan geçen mol elektron sayısını bulursam N sayısını bulurum. Nasıl bulacağım? Q eşittir on dokuz yüz doksan üç amper A I çarpı T. T'mde beş dakika, beş çarpı altmış. Yani ne yaptı? üç yüz. Çarptığımda ne oldu? on dokuz bin üç yüz arkadaşlar çarpı üç. Doğru mu? Hemen şunu yapıyorum. bir mol doksan altı bin beş yüz ise on dokuz bin üç yüz çarpı üç kaçtır? Yani ne gelir buradan? on dokuz bin üç yüz çarpı üç bölü doksan altı bin beş yüz. Çarp çat. Burası beş. üç bölü beş ne demek? sıfır virgül altı mol elektron demek. Yani şuradan geçen mol elektron sıfır virgül altı mol elektron. O zaman gençler sıfır virgül üçe sıfır virgül altı mol yapıştır. Nedir arkadaşlar? bire sıfır virgül üçe sıfır virgül altı ise bire nedir arkadaşlar? ikidir. O zaman cevap nedir? Bursa'dır. Devam edelim. Gençler devam edelim. Bir sonraki soru grafitten Ee, karbonun allotropları ile ilgili bir sözel soru. Bu sene böyle bir grafitin e, karbonun allotropları ile ilgili bir soru gelebilir arkadaşlar. Bekleyin. Grafitten özel yöntem ile karbon nanotüpler elde edilir. Doğru. Karbon elementinin elmas ve grafit doğal, fulleren ve grafen yapay allotroplarıdır. Doğru. Elmas ve grafitin tepkimeye girme istekleri aynıdır. Hayır. Allotropların fiziksel özellikleri farklıdır. Reaksiyona girme isteği ve bağ enerjileri dışındaki kimyasal özellikleri aynıdır. Tepkimeye girme istekleri ve bağ enerjileri farklıdır. Yanlış. Karbon, fulleren, karbon atomları, fullerenin tabakaları, tabakalarında tamamı altıgendir. Hayır. Arkadaşlar bu altıgen tabaka grafitte var. Onun dışında fullerende altıgen, beşgen ve yedigen olabilir. Bu da yanlıştır. Bu da yanlış dedik. İki yanlış. Elmas düzgün dört yüzlü bir geometriye sahiptir. Doğrudur. Kaç tanesi doğru mu diye soruyor, yanlış mı diye soruyor. Kaç tanesi doğrudur? O zaman üç yargımız doğrudur. Arkadaşlar bu haftaki denemeyi de bu şekilde bir çözüm yaptım. İnşallah önümüzdeki haftaki denememizde sizinle yine canlı olarak çözüm yapacağız.